Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Dirty Deeds Done Dirt Cheap stand inceleme videosu yapacağım. Bu stand Funny Valentine'a ait ve JoJo Bizarre Adventure serisinin 7. part olan Steel Ball Run'da geçiyor. D4C kullanıcısının istediği zaman paralel dünyalara geçmesini ve oradan insanları kendi dünyasına çekmesine izin veren insansı bir standtır. Funny Valentine'ın kendisi dışında bir kişi alternatif bir dünyadan kendisiyle temasa geçerse ikisi de yok olur. D4C serideki en güçlü standlardan biridir. Ortalamanın üzerinde güç ve hıza sahip yakın mesafeli bir standtır. Bir insanı şiddetli bir şekilde yumruklayabilir ve hız açısından da dinozora dönüşmüş Dio'ya rakip olabilir. Şimdi yeteneklerine bakarsak da boyutsal seyahat adında bir yeteneği var. Valentine bir Amerikan bayrağından çıkıyor. Dirty Deeds Done Dirt Cheap farklı paralel dünyaların veya boyutların aynı anda ve veya aynı yerde bir arada var olmasına izin verir. Ayrıca kullanıcısının bu paralel dünyaları veya boyutları ziyaret etmesine ve onlarla etkileşime girmesine de izin verir. Valentine kendisini bir sandalye ile yer arasına koyarak, yani kendisini iki tane şeyin arasına koyarak da boyutsal olarak seyahat eder. Su gibi sıvı malzemeler ve hatta toz veya buhar da nesne sayılır. Valentine'ın boyutlar arasında zıplayabilmesi için kendisinin yalnızca çok küçük bir parçasını iki nesne arasına koyması gerekiyor. Bunu takiben Valentine muhtemelen komşu bir boyuttaki nesneleri etkileyerek herhangi bir yerden birinin sırtından çıkmak gibi yeniden ortaya çıkabilir. Bu gücün ilk yönlerinden biri Valentine'ın mermilere karşı dayanıklı olmasıydı. Valentine ayrıca diğer insanları veya nesneleri iki nesne arasına veya portal olarak kullandığı nesneyi zorlayarak başka boyutlara çekebilir. Örneğin duvara yaslanmışken üzerlerinde kapıyı çarpabilir. Ancak aynı kişinin veya şeyin iki versiyonu aynı anda aynı boyutta bir arada var olamayacağından bunlardan birinin kendi haline geri dönmesi gerekecektir. Değilse ve birbirlerine çok yaklaşırlarsa her ikisi de parçalanacak ve yok edilmeden önce yakındakilere zarar verecekler. Bu kural Valentine'in kendisi için geçerli değildir ve bu nedenle alternatif benlikleriyle işbirliği yapabilir. Valentine ayrıca insanları bir nesnenin içinde hareketsiz hale getirerek yeni bir boyuta sürükleyebilir. Ayrıca boyutlar arasında bir kuvvet olarak yer çekimi de Valentine boyutlar arasında sıçradığında onunla beraber gelir. Bu onun parçalara ayrılmasını ve farklı dünyalara dağılmasını engeller. Funny Valentine yaralanırsa başka bir boyuta atlayabilir ve D4C'sini o dünyanın Valentine'ına aktarabilir. Bahsedilen Valentine bir önceki Valentine'ın anısını edinir ve artık standa sahip olduğu için ana Valentine olur. Ancak bilinci önceki sahibinden farklı kalır. Bununla birlikte her Funny Valentine ceset parçalarını toplamaya adandığından ve aynı kişiliğe sahip olduğundan farklılıklar fark edilmez. Ayrıca rakiplerinden sayıca üstün olmak için herhangi bir sayıda alternatif benliği bir hedef boyuta çağırabilir. Bu Valentine'ın kendilerine ait D4C'leri yoktur ve bu stand olan D4C ancak cesedin yaşadığı tek evren olan temel dünyaya özgüdür. Cesedin bir lütfu olan Love Train, talihsizlik kavramı üzerindeki gücü sayesinde hem ölümcül hem de yenilmez ezici bir güce sahip bir yetenektir. Sadece Aziz'in cesediyle aynı kapsamdaki mucizevi bir güç ona üstün olabilir ve bu standla birlikte talihsizlik yönlendirme gelir. Love Train aktifken Valentine onu takip eden bir ışık duvarı tarafından sınırlandırılmış bir cep boyutunda Saklanarak etkili bir şekilde yenilmez hale gelir. Lucy'nin vücudundan çıkan ışık duvarı Funny Valentine'a gelen tüm talihsizlikleri yeniden yönlendirerek geriye yalnızca iyi bir şans bırakır. Işık duvarından geçen zararlı enerji kullanıcıdan çok uzağa gönderilir ve dünyanın başka bir yerindeki bireylere uğursuzluk olarak geçer. Talihsizliğin yönlendirildiği yer Love Train'in boşlukları içinde yansıtılır. Örneğin Johnny'nin kaçırdığı çivi atışları geçersiz kılınabilir ve bunlardan kaynaklanan potansiyel zarar dünyadaki herkesi etkileyebilecek ölümcül bir kazaya sebep olabilir. Valentine cep boyutunun şeklini uygun gördüğü şekilde değiştirebildiğinden yüksek hızlarda süzülmesine veya kendini dümdüz etmesine izin verebilir. Johnny ve Gyro'yu tren raylarının altında ve çimenlik bir alanda takip ederken de bu gösteriliyor. Ek olarak ağaçlar, işaretler ve hatta da okyanuslar dahil olmak üzere bütün nesneler sürekli olarak Lucy'ye yaklaşır. Pozisyondaki bu değişimler Valentine'ın lehine görünür. D4C uzay boşluğundayken saldırılara karşı yenilmez olmasının yanı sıra en önemsiz saldırılarını bile ölümcül hale getirebilir. Parmaktaki bir çizik veya ısırık kalpte bir çizik haline gelebilir. Tek dezavantajı D4C'nin geçici olarak boşluğun güvenliğini uzayda bırakması ve savunmasız hale gelmesidir. Love Train, Lucy'den yalnızca belirli bir mesafede kullanılabilir. Bu nedenle Lucy ondan uzaklaşırsa Lucy zorla onunla birlikte çekilir ve serbestçe dolaşılabilmesi için duvardan çıkması gerekir. D4C Love Train'i yenebilen ve bilinen tek şey Golden Spin'dir. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Bu videomuzda Love Train'i ve D4C'yi biraz anlatmaya çalıştım. Çok detay koymadım ama umarım beğenirsiniz.